Hayatınızdan çıkmamı iple çekiyordunuz değil mi? Kader yoksa ben yok.
Benim sana ihtiyacım var.
Video analizine dalmadan önce, Serhat ve Zeynep'in aşk hikayesinin nihayet başlamasını kaçınızın beklediğini bize söyleyin. Düşüncelerinizi aşağıdaki yorumlarda paylaşın. Yaklaşan bölümde işler kızışacak. Serhat, Cihan'ın otelde yürüttüğü yasadışı faaliyetleri keşfedecek ve sessiz kalmayacak. Harekete geçecek ve bu durum herkesi, özellikle de Ebru'nun da işin içinde olduğunu öğrenen Zeynep'i sarsacak. O arada, Kader'in babasıyla ilgili gerçek herkesi şok edecek. Kimsenin beklemediği biri ve artık hem Cihan'ı hem de Can'ı eleyebiliriz. Öte yandan, Zeynep evden ayrıldıktan sonra Serhat derinden etkilenecek. Ona karşı yeni ve kafa karıştırıcı bir şeyler hissetmeye başlayacak ve Zeynep de aynısını hissedecek. Aralarındaki aşkın ilk kıvılcımlarını görmeye başlayacağız. Ama asıl soru şu, Berrak onların önünde engel mi olacak, yoksa Serhat ve Zeynep'in aşkı her engeli aşabilecek mi? Düşüncelerinizi yorumlarda bizimle paylaşın. Bir sonraki video analizimizi kaçırmamak için beğenmeyi, abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın.